Filipin kartalı bilinen en büyük ve en ağır kartaldır. Adından anlaşılacağı üzere Filipinler'in yağmur ormanlarında yaşayan endemik bir türdür. Neslinin tükenmesiyle karşı karşıya olduğu için genellikle çok az tanınırlar. Filipinler'de nüfusun en çok olduğu Mindanao adasında seksen üç ila iki yüz otuz üç çift olarak bulunurlar. Kahverengi tüyleri kafasında yele gibi bir görünüm oluşturur. Bu kuşlar maymun ya kartal olarak da bilinirler. Kanat açıklığı yüz seksen dört ve iki yüz yirmi santimetre arasında değişen Filipin kartalları ortalama dört buçuk ile sekiz kilogram arasında bir ağırlığa sahiptir. Temmuz bin dokuz yüz doksan beşten beri Filipin kartalı Filipinlerin ulusal hayvanı olarak sembol edilir. Steller deniz kartallarının ana besin kaynağı balıklar ve diğer deniz kuşlarıdır. Kuzeydoğu Asya'nın iki kesiminde yaşamını sürdüren avcı bir kuştur. Parlak renklere sahip, ağır yapılı ve oldukça güçlü görünümlüdür. Ayaklar, gövde ve resimde görüldüğü gibi kanatlarının bir kısmı hariç beyaz tüylerle kaplıdır. Steller'in gövde uzunluğu seksen beş ila yüz beş santim arasında değişirken kanat açıklığı bir doksan beş ve iki buçuk metre arasında değişim göstermektedir. Parlak olan sarı gagası gözlerden kaçmayan ayrı bir detaydır. Harpiye kartalları dünyanın en büyük ve en tehlikeli kartallarından birisidir. Pençeleri neredeyse beş santim uzunluğunda olan bu kuşlar, ayak bilekleri neredeyse bir insan, insan bileği kalınlığında ol-, olabilir. Orta ve Güney Amerika'nın yağmur ormanlarında yaşayan bu kuşlar iki metre kanat açıklığı ile neredeyse ortamın hakimiyetini ele almış durumda. Akkuyruklu kartallar Avrupa'nın en büyük yırtıcılarındandır. Parlak ve beyaz renge sahip kuyruğu hariç vücudunun geri kalanı kahverengidir. Ortalama kanat açıklığı iki buçuk metre, gövde uzunluğu ise doksan santimetredir. Bacakları, gözleri ve gagası sarıdır. Duruşu ve hareketleri neredeyse bir ak-, akbabayı anımsatır. Oldukça geniş yelpazede besin çeşitliliği bulunur. En çok avladığı balık olarak bilinir. Bunların haricinde tilki, koyun, karaca gibi diğer memeli türleri avlayıp mideye indirmekte, indirmekte oldukça ustadır. Afrika'da yaşayan kartallardan birisi ve Afrika'nın en büyük yırtıcı kuşudur. Ortalama ağırlığı altı kilogramdır. Ön kısmı beyaz, geri kalan kısmı kahverengidir. Avını yakalamak için çok güçlü pençelerle donatılmıştır. Menüsünde genellikle ya-, yavru antiloplar, kuzular ya da yaban fareleri bulunur. Bunlar haricinde diğer kuş türlerini avladığı da görülmüştür.
Kama kuyruklu kartal Avustralya ve Yeni Gine'deki en büyük kuş türüdür. iki buçuk metre arasında bir kanat açıklığı vardır ve kendine özgü bir kuyruğu bulunur. Gözlerinin etrafı koyu kahverengidir. Ayaklarına kadar beyaz tüylerle kaplıdır ve sol-, solgun bir gagası bulunur. Ortalama ağırlığı üç buçuk ila beş buçuk kilogram arasında değişmektedir. Açık arazilere ve ormanlık alanlara daha iyi adapte olmuştur. Altın kartal veya kaya kartalı olarak bilinen yırtıcı kuş, Almanya, Avustralya, Meksika ve Arnavut-, Arnavutluk gibi ülkelerde oldukça popüler ulusal kuştur. Kuzey Yarımküre'de yer alan en yaygın kartal türlerinden birisidir. Genellikle tavşan gibi küçük memelilerle beslenir. Ancak daha büyük memeliler de avladığı görülmüştür. Kanat açıklığı yüz seksen beş ila iki yüz yirmi santim arasında değişmektedir. Aynı zamanda üç buçuk ila beş buçuk kilogram arasında bir ağırlığa sahiptir. Altın kartal nehir kıyıları, ormanlık araziler, dağlar ve kanyonlar gibi çok geniş yelpazede avcılık yapabilir. Haast kartalının gerçek bir resmini ve videosunu koyamadık çünkü beş yüz yıl önce Yeni Zelanda güney kıyılarında yaşayan bu kartal türünün nesli tükendi. Zamanında yaşayan en büyük kartaldı. Aynı zamanda en vahşi canlıydı. Hemen her şey onun avı olabilirdi. Genellikle deve kuşlarından biraz daha büyük olan moa kuşlarını avlardı. on sekiz kilogram ağırlığında iki metre kanat açıklığında sahipti. Kısaca kültürümüzde bulunan insan yiyen kartal tam da bu kartal oluyor. Zaman içinde deve kuşu tarzı, deve kuşu tarzı uçamayan kuşların neslinin azalmasıyla birlikte yiyecek bulma ve çok hantal oluşu sebebiyle doğadan elendi.